İsviçre'de herkese selam. Arkadaşlar bir ay yakındır motor aldım. B M W G S Adventure. Bilmeyen arkadaşlar için. Ee, daha rodajı bitmedi. Bazen e, ekstra parçaları taktım. Onları size tanıtacağım biraz sonra. Bir de bu Zürih'in yakında ufak bir pas var. Oraya çıkmayı düşünüyorum. Orada görüşürüz. Güzel yerleri size çekeyim. Hava da çok güzel. Motorda şu anda otuz üç derece yazıyor. İsviçre için bu çok büyük bir sıcaklıktır. Gerçekten bu sıcaklık bizi bunalttı. Ayın dördünde tam bakmadı ama rodaj şeyim var, randevum var. Tahminime göre yedi yüz elli kilometre falan yaptım. Arkadaşlar manzarayı seyredin. İsviçre'de çok mükemmel bir yeşillik var. Şu karşıdaki tepeyi görüyorsun değil mi? O paslara çıkacağım. Ufak bir pas. Ha, burada çıkacağım. Attisvil. Arkadaşlar biraz önce de söylemiştim. Arkadaşlar şimdi bir ay yakın oldu aşağı yukarı motoru alalı. Şimdi memnun musun, memnun değil misin? Şimdi memnun olduğum yerler de var. Memnun kalmadığım yerler de var. Şimdi dizayn olarak bana göre dört dörtlük. Ee, renk olarak bana göre gene dört dörtlük. Tabii bana göre. Yani dizaynı bana göre süper bir şey. Oturuşu olsun tam bana göre. O eski modelleri biraz içine oturuyorsun. Yani gömülüyorsun motorda. Bundan gömülmüyorsun ama kullandıkça alışıyorsun. Şimdiki yeni motorlar hepsi öyle. Farkındaysan Ducati Multistrada V iki onlar da öyle yeni çıkanlar. Ben onu da test ettim.
Onda da çok memnunum. E, manuel mi otomat mı? O kişiye göre değişir. O kişiye göre değişir. Ee, şehir içinde kullanacaksan bilmiyorum. Yani otomat mı manuel mi? Ben manueli almadım. Ben otomat aldım. Aldığımdan dolayı da pişman değilim. Pişman değilim. Çok mükemmel bir e, otomatı var. Yani tabii dört dörtlük, beş beşlik değil ama iyidir. Şimdi normalde motor manueldeyken şeyi sevmedim. Şimdi manuelse her şeyi manuel yapman lazım. Ama öyle değil. Mesela kaldırırken kaldır. Diyelim e, altıdadır, beştedir veya üçtedir, dörtte sorun değil. Acil bir fren yaptın veya normal bir fren yaptın veya bir e, döneceksin, ayağını frene attın, otomatik indiriyor. Yani ben isterdim kendim indireyim. E şimdi bu bir e, paslara, o İsviçre Alplarına falan, bu Avrupa Alplarına gittiğin zaman o keskin virajlarda bir sıkıntı olur mu olmaz mı? Artık bilemem. Otomatik güzel. Yani beş beşlik değil de dört dörtlük de değil ama insanı rahatsız etmiyor. O konuda fena değil. Güzel. Manuelin üzerinde biraz durmam lazım. Yani kullanan arkadaşlar varsa bunun herhangi bir ayarı var mı zannetmiyorum. Bir yazılımla bunu yapıyorlar. Bu manueli niye nasıl otomatik iniyor? Normalde ayakla indirmen lazım. Bir de bu otomatı kullanırken e, ayakla indirip kaldırabiliyorsun. Onda sorun yok. Orada sıkıntı yok. E şimdi ben biraz deneyeceğim bakalım. İki sefer, üç sefer buraya geldim. Tam deneyemedim. Tam motora da alışamadım. Fazla yatırmak da istemiyorum. Ama virajları çok mükemmel. Çok harika bir şey. Şu da önüme girdi.
Yo, gidonu kaldırdım. Güzel olmuş. Geçenkinde daha güzel. Yo, iyi yatıyor. Güzel. O viraj konusunda dört dörtlük değil beş beşlik. Ee, hala bazen e, fazladan yatıyor. O da biraz sıkıntı. Yani frenleri zaten tartışılmaz B M W'nin. Hiç söylemeye bile gerek yok. Yo, güzel. Biraz alışmak lazım. Ee, bir de neden memnun değilim? Bu yan ayaklık motor çok yatıyor. Gerçekten çok yatıyor. Yani düz yolda sorun olmuyor.
Fırsat vermiyor ki adam bize. Arkadaşlar sola yatırma kırk bir diyor. Sağ otuz yedi.